Buralarda. Patlattık abi. Geçmiş olsun. <laughs> Aldım be.
Herkese merhabalar. Biz Tortum Gölü'ndeyiz. Karları bir süreliğine bıraktık. Palandöken'den ayrıldık. Tortum Gölü'ndeyiz. Evimizi şu şekilde dağınık bırakarak şimdi Tortum Şelalesi'ne gideceğiz gezmeye. Evi dağınık bıraktık çünkü biraz geç kaldık. Tabii ki biz geç uyandık yine her zamanki gibi.
Çıkarken tüpleri arabaya koyacağım.
Bak.
Karavanı.
<laughs> Taha'nın gömleği nasıl yeni aldık.
Tüpleri getiriyorum. Abi bir şey söyleyebilir miyim ya?
Tamam, tüpleri getir.
5 tane tüp var ya.
<laughs>
Abi tüp ihtiyacınız varsa irtibat numarası 532.
349 <laughs> diye devam edermişim.
<laughs> Ah. Abi böyle bir şey yok. Ama ne yapalım yani? Biz kalmıyoruz. Tüpçüyüz abi.
Evet, buralarda belki tüp bulamayız diye yanımıza tüplerimizi getirmiştik. Şimdi karavanı kapatıyoruz. Burada bırakacağız. Çekme karavanın en güzel özelliği karavanı bir yerde bırakıp biz etrafı dolaşabiliyoruz. Tekrar sonra gece burada kalacağız. Tortum Gölü'nde etrafı size yarın sabah gösteririz. Şimdi şelaleye gidelim. Karavanımız bizim burada. Burada da arkadaşlarımız var. Family Caravanning onlar. YouTube hesapları yok ama açmak istiyorlarmış. Açarlarsa da duyururuz zaten. Beren ne yapıyorsun? <laughs> Şimdi Tortum.
Ben hazırım. Her şeyi kilitledim.
Evet, ben pilleri falan her şeyi aldım yanımıza.
Tamam.
Evet, karavanı bırakıyoruz ve gidiyoruz.
Vay.
Arkadaşlarımız da bizle geliyor. İki araba gideceğiz. Çok merak ediyorum. Çünkü gölü çok beğendik. Acaba şelalesi nasıldır? Çok iyi.
Varış noktasına ulaştık ha.
Geldik mi?
Geldik.
Aşağıya mı inmemiz gerekiyor?
Şelale iniş yolu yazıyordu. Mecbur aşağıya ineceğiz sanırım. Yani dolaşarak şelalenin en alt kısmına ineceğiz. Ses çok güzel ya. Görüntüye bak.
Buz tırmanışı yapmıştık. Hatırlıyorsunuzdur, eski videolarımızda var. Şimdi bu şelale de buz tutuyormuş. O zaman bizim birlikte tırmandığımız hocalar buraya gelip burada tırmanış yapıyorlarmış. Yani bu koca şelale nasıl buz tutuyor? O zaman da görmeyi çok isterdim.
Aşkım. <laughs> Sana 2.80 kayarsın dedim.
Kaldım burada.
Her yer buz.
Abi.
Tutunarak ilerliyoruz. Eziyet çekiyoruz.
Abi oturayım da kayayım bir yere kayayım, ne yapayım?
O demirlere vurup böbreğini sökebilirsin. Bu güzelliğe ulaşmanın yolu bu kadar da zor. Yapacak bir şey yok aşkım.
Abi üstten yol vardı. Biz niye buraya girdik? Ellerime bakın, dondu.
Buzda nasıl yürünür? Ve ulaştık. Evet, buradan düşmezsek buz hokeyi. <laughs>
Aşağıya uçarım buradan. Ay öldüm yorgunluktan, öldüm şurayı.
Eşinizin elini bırakmayın yoksa kayıyor. Gel şöyle köşeye gel. Köşesi gayet emniyetli.
Sonra oradan geri nasıl geleceğim?
O da senin sorunun bebeğim.
Muhteşem bir doğa. Ama öyle bir...
Hayatımda gördüğüm en iyi şelale.
Gerçekten çok iyiydi.
Çünkü daha önce hiç görmedim.
Yukarıdan baktığımda o buzlu kısımda bir beyazlık görüyorum ama aklımın ucundan geçmiyor oranın buz olacağı. Abi bu kadar buz var ya. Hala şu an bacağım acıyor. Muhtemelen kanıyor. Ellerim tahriş oldu zaten. Sol elimde birkaç yer kanıyor.
Olduğu kadar ama güzel düştün. Yemin ederim iyi bir güne iyi bir gülüşle başladım.
Sizin gördüğünüz düşüşüm ilk düşüşüm değildi zaten. İkinci düşüşümde. Bir düştüm. Kalktım. Herhalde dedim bundan sonra düşmem, tutunuyorum ya çünkü. Şok oldum yani. Şu anda pantolonum falan ıslak bayağı. Şimdi şelalenin diğer tarafından aşağıya ineceğiz. Hem sağından hem solundan iniş var. Bakalım diğer taraftan nasıl görünüyor.
Niagara neredeydi bir tane?
Anca nefesim biraz toparlandı. Az önce indiğimiz merdivenlerden yukarı çıktık.
Toplam 1300 basamak inip çıkmışız. Gerçekten yorucuydu. Ama değerdi bence.
Değerdi de.
Bu şelalenin tarihini bilmiyoruz.
Bittim yani.
Herhangi bir tabelada görmedik. Acaba kim yaptırmış bunu?
Bakarız. Şimdi gözleme yemeye gidiyoruz.
Kim yaptırmış bu şelaleyi? İkinci Murat diyorlar. <laughs>
Buradan sonra gözleme yiyip sonra Yedi Göllere gideceğiz. Bu
Bolu Yedi Göller'deyiz. Bir saat sonra Bolu Yedi Göller'deyiz.
şelalenin aktığı yerde göller oluşmuş. Bakalım, çok merak ediyorum orayı da.
Karavanla buraya inilir miydi sence? Hayır. İnilir mi? Değil mi? Kaydı
Çok güzelmiş hakikaten ya.
Çok iyi ya. Mükemmel. Balık tutabilir miyim burada? İzin var mı?
Tut.
Tutabilir miyim sence?
Bilmem.
Yasak dedi ama şu an trigger...
Farların açık kalmış.
Farların açıkmış.
Evet.
Ha.
Benim koca balık yakalıyor burada.
Gökkuşağı yakalamaya çalışırken yanlışlıkla kırmızı benekli yakaladım.
Ne yakaladın?
Ama şimdi onu hemen salacağım. Çok güzelsin be bebeğim. Balık canlı. Abi orijinal kırmızı benekli.
Kuzu.
Çok güzelsin.
Çok güzel.
Onu hemen bırakıyorum.
Hadi öp.
Öpeyim mi? Gel. Hadi git evine. Çabuk. Arkadaşlarına söyle bak. Vallahi diğerlerini de bekliyor. Oturmaya.
Hadi at bakalım dostum.
Dostum kafayı yedim ya. Her atışta bir balık vardı az önce. Bak şu orta noktada bir şey var abi. Çat çut. Hadi oğlum doğru yere git. Evet. Çok otluk, hiç aşağı indiremiyorum.
Aha.
Ha bak evet oradalar zaten ya.
Uuu, çok üşüdüm.
Benim çayımdan iç bir tane.
Şekerle hiç olsun içemem. Güneş battı.
Cihan abi az önce var ya bir tanesi şurada geldi peşinde önünde aldı ya. Bir daha şu dede. Aa, <laughs> gitti. Gitti.
<laughs> Taha gökkuşağı alabalığı yakalamaya çalışıyor.
Kurtuldu. Ya. Abi çok güzeldi be. Ne güzel takla attı. Gördün değil mi abi? Hadi oğlum. Gel. Gel.
<laughs>
Sen kaçırdın değil mi? Takla atışını alamadın.
Bilmiyorum, göremedim ben.
Sen? Ya bizimki çok...
Yedigöller'den şimdi gidiyoruz. Bu şelalenin aktığı yerde 7 tane göl oluşmuş. Diğerleri böyle minik minikti, su birikintisi gibi küçükler. Burası en büyük göl. Gerçekten çok beğendik burayı. Aynı zamanda alabalık tesisiymiş burası. Oh. Karavana gidelim çünkü güneş battıktan sonra çok üşümeye başladık. Bir de hepimizin tuvaleti <laughs> geldi. Pandemi nedeniyle de dışarıda tuvalete giremiyoruz. Gidelim artık. Birer sıcak çay içelim.
Burası İsviçre olsa beğenirdiniz ama burası Erzurum.
<laughs>
Uzundere. Şuraya bak ya, kafayı yiyeceğim ben şimdi aşkım.
Çok güzel gerçekten ya. Efsane ya. Bir de sabit durup çekebilsem.
Uzundere geçidi. <laughs>
Biz bu yolu gece gelmiştik. Aklım çıktı. Arkamızda karavan vardı o sırada. Şimdi biz Opet'e gidiyoruz. Birkaç bir şey almamız lazım. Ama karavanla gelirken bu yolda ben çok korktum. Virajlı ve epey dik. Tırlar da çok vardı gece.
Ve her yerden kayalar düşmüş. Açıkçası ben de biraz tedirgin olmadım değil yani. Evet.
Burası şey adı. Adı Pirinkayalar Geçidi.
Ne geçti?
<laughs> Pirinkayalar Geçidi olması lazım.
Zor, zor, zor yollar geçidi.
Öyle hatırlıyorum. Ama gerçekten korkunç ve tehlikeli, riskli bir yer. Özellikle karavanla. Şimdi biz buradan tekrar, tekrar değil. Biz buraya gelirken mesela bu şeyin inişinde karavanın frenleri çok ısındı.
Evet.
Bakalım giderken neler yaşayacağız.
Neler yaşayacağız? Uf, şuraya bak ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok dik.
Herkese günaydınlar. Tortum Gölü'nden ayrılıyoruz.
Günaydın.
Şu an yolda içmek için kahvemiz hazırlanıyor.
Tost yedik sabah. Tortumu çok beğendik bu arada.
Yorgun bir uyanış oldu ama yani.
Evet, ben dün o buzlarda ve Taha tabii ki. Dün o buzlarda tutuna tutuna indik falan ya, çok herhalde efor sarf etmişiz. Böyle kollarım falan o kadar çok ağrıyor ki. Zaten bacağıma çarpmıştım. Böyle kocaman bir yara var bacağımda, etrafı da morarmaya başladı şimdi.
Çürüdün şimdiden. Ama bu kapımızın açıldığı Tortum Gölü'nü çok sevdim ya. Buraya yine geleceğim.
Buraya gelmesinin sebebi burayı çok beğenmesi değil yalnız. Haber aldı.
Çok beğendim.
<laughs> Burada balıklar çok varmış, onun için gelecek buraya.
Evet, Tortum Gölü'nde gerçekten çok güzel sazan balıkları varmış arkadaşlar. Ve doğası bir harika. Burada bir 20-30 gün minik bir balık kampı yapmak istiyorum. Bu kadar.
Bu arada sularımız çözülmeye başladı. Sallasana hayatım.
Ama şu an geçti o.
Çarpıyor. Sesi duydunuz mu? İçinde böyle buzlar var. Tanka çarpıyor, duyuyoruz. Ama suyumuzu kullanamayacağız. Bir sürpriz.
Daha da kötü bir sorunumuz var.
<laughs> Evet, onu da Narman'da gösteririz.
Narman'da gösteririz.
Şunlar peri bacası mı?
Kesinlikle peri bacası.
Gözüküyor mu ki acaba kamerada?
Gözüküyor. Gözüküyor, gözüküyor. Bir ileride bir tane daha var.
Onların peri bacası olduğunu düşünüyoruz ama emin de değiliz. Bu konuda bir bilgisi olan var mı? Ya da sizin fikriniz ne? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü burada peri bacası olduğunu hiç duymamıştım. Hani Narman'da var, şimdi oraya gidiyoruz ama burada da var mı acaba bilmiyorum. Yolda Öşki Manastır diye bir tabela gördük. 8 kilometre diyordu ana yoldan. Bir girip bakalım. Kilise kapalıymış. Keşke tabela falan yazsalardı. O kadar uzun bir yol geldik ki ve karlı ve buzlu. Kapalı kilise. Çok güzel ama şurada şeyler var. Oymalar var. Sadece bu kadar görebiliyoruz.
Dönüşte nasıl gideceğiz? Şimdi Oltu'ya doğru çıkıyorduk. Biliyorsunuz iki karavan gidiyoruz Cihan abilerle. Onların arabası galiba yanıyor. Çünkü çok dik yokuşlar çıkıyoruz. Karavanla biz de çok zorlandık. O şu an arabadan korkunç dumanlar geliyor. Aşağıda kaldılar. Ay çok heyecanlandım.
Ama biliyordum böyle olacağını.
Çok korktum şu anda.
Çünkü bizim arabamız da ikinci vites.
Ve telefon çekmiyor. Telefon hiç çekmiyor.
Bizim arabamız da ikinci viteste gerçekten hani 3'e attığımda araba bayılıyor. Sadece 2 ile çıkabiliyordum. Ama bakalım ne olmuş. Patlattık. Evet. Orada abi. Patlattık abi. Geçmiş olsun.
Sırlar odası gibi dumanların ardından.
Yanıyor.
Yanıyor.
Abi geçmiş olsun tekrar ya.
Bu aşk burada <laughs> biter abi.
Baksana buradan deli gibi yağ akıyor Cihan.
Ya değil aşk bu işte.
Ne o?
Ya değil mi?
Su.
Su mu?
Motor
Sarı.
Evet, buraya şimdi ne oldu? Şimdi YouTube'da uzman arkadaşlarımız var, hemen ne olduğunu tespit ederler.
çekmiyor ki telefon.
<laughs> Telefon da çekmiyor.
Telefon çekse zaten.
<laughs> Ben bir ara şey oldu, beyaz bir duman geldi aynadan.
Senden geldi. Hı hı.
Eyvah dedim, bir şey oluyor. Sonra bir baktım sizden de duman geliyor, siz yoksunuz, ben hala devam ediyorum. Vay be, Amerikan mı Japon mu?
Bayağı da açılmış, zor geldi.
Japon baba. <laughs> Japon baba yani.
Evet, çok uzun kaldı.
<laughs> Test, bak Japon orada.
Değil yani. Ne Alman ne Amerikan. Japon baba bu iş.
Sadece Japon abi. Geçmiş olsun vallahi, yapacak bir şey yok.
Yok.
En kötü şey <laughs> yapacak şey telefon yok. Ve son orayı döndükten 20 kilometre sonradır telefon hiç yok. Biz de rotaya
Evet, bayağıdır yok.
Çok yok yani bayağıdır.
Bayağıdır yok.
çaresizliğin dibindeyiz şu anda.
Abi şöyle bir şey.
Bence burası güzel bir kamp yeri. Birkaç gün burada kalalım.
Ben de aynı şey dedim bak şurası çok güzel abi. Ben Mover'la sokacağım oraya.
<laughs>
Mover'la girerim şuraya. Kalırım yani. Buradayım ben. <laughs> Güzel burası.
Böyle ağaçlık falan güzel ya.
<laughs> Vallahi sabah güzel olur.
Man.
Güzel uyanırız böyle
Yalnız çok da
Aynen.
çamla.
hayvan izleri var.
Onlar ne acaba?
O
Turt mu? Bak hala fokurduyor. Senin suyun var değil mi abi?
su bitti şu an. Ya bak.
Tamam.
Kötü çıkmasın.
Oldu mu bu kadar mı yani?
Ya bakalım ya.
Bilemiyoruz.
Abi hafif bir gaz verir misin?
Tamam.
Kapat. Suyu kapat.
O soğuk suyu yiyince hararet şu an 90'ın altında.
E biz habire durup böyle soğuk su mu vereceğiz buna?
Çünkü biz daha önce böyle bir Amerikan'la CC ile radyatör soğutmayı açmadı. Aynı şeyi yaşadık. Hemen çalıştırıp suyu koyduk.
Kar atıyorlar abi.
Ne?
Kar.
Kar atıyorlar, su koyuyorlar.
Vay be, eski Amerikancılardan kim kaldı?
Yok ya, Amerikan bence bir bela ya.
<laughs> Ustam.
Ustam. Ya bu Amerikanlar niye böyle yapıyor ben bilmiyorum ya. Şimdi derken 100 metre sonra bizimki de patlamasın.
Su.
Onlar gidiyor.
Biz kaldık.
Biz yürüyoruz karavana doğru.
Artık yürüyen seyyahız.
Ve araba su damlata damlata gidiyor yola.
Ciddi problemlerimiz var. Sanırım Erzurum sanayine inmek zorundayız. Yani şu an telefon da çekmiyor. Yapacak bir şey yok. Radyatörün <laughs> suyunu tamamlayıp şu rampaya inip telefonun çektiği bir yere gitmemiz lazım.
Olmazsa karavanla arabayı bir çekiciye yüklemek zorunda kalacağız. Bir de zaten bizim de sol arka lastiğimizden garip garip sesler geliyor.
Karavandan.
Karavandan mı?
Karavanın sol arka lastiğinden bilya mı kırıldı, dağıldı mı? Değişik. Yapma be Cihan abi.
Baksanıza.
Bu durum çok kötü. Abi hortum çatlamış.
Oltu'ya gidiyorduk. Gidemiyoruz. Arabanın buraya gelene kadar yine suyu bitmiş. Zaten bütün bütün yolu yıkadı araba. Oltu'ya gitmiyoruz o yüzden.
Yani.
Vallahi kötü. Of Allah'ım of. Neydi günahımız demeyeceğim. Gerçekten harbi hayatımda gördüğüm zor rampalarda 30 kilometre tırmandık mı?
Tırmandık.
7 derece, 12 derece açılarla tırmandık. Hani bir ara dedim ki benim arabama bir şey oldu, gitmiyor. Ama evet, yani benimki çok iyi gidiyormuş. Ve o aracın motoru da 2.7 bu arada. Karavan da hafif. Hani daha avantajlı kesinlikle.
Bizimkinden hafif değil mi? Bir 400-500 kilo daha hafif karavan.
Belki de 600 kilo civarlarında bir hafiflik var. Motor büyük, 2.7, 2.5 ağırlık var. Biz daha zor durumdayız ama bebeğim benim her zaman.
Şöyle yapıyor, sonra nazar değdiriyor arabasına.
Abi ne yani, baksana orada görmedim bir tane otobüs bozulmuş. <laughs> O herkes kalmış rampada. Biz tam gaz 3. vites, 2. vites yardırıyorduk yani.
Kalmış da arkadaşlarımız zor durumda yani. Ha biz ha onlar, bizim için hiçbir şey fark etmiyor.
Ya tabii ki herkesin başına gelebilir. O yüzden beraber gidiyoruz. Şu an hala araba ince ince su akıtıyor. Su koyuyoruz. Çekici geliyor. Cihan abi devam edelim dedi.
Çekici geliyor mu gelmiyor mu görmüyoruz çünkü.
<laughs> Yine telefon da çekmiyor bu noktada. En büyük sorunlarımızdan biri.
Aha yine durduk. Evet, şu an 11.ye duruyoruz galiba.
Evet.
Yapacak hiçbir şey yok. Ben çok üzüldüm yani. Ki güzel planlar yapmıştık.
Abi.
Birlikte Narman'a gidecektik. Oradan Sarıkamış'a gidecektik. Şimdi sanayide işte az önce kısa bir telefon çekti. Erzurum Offroad Kulübü Başkanı'nı aradı Taha. Durumu anlattı. Lokman abi dedi ki yani 3 gün 5 gün bir hafta sürebilir dedi. Sanayide işler. O zaman belki de çekiciye koyup karavanı, arabayı İstanbul'a dönebilirler. Bilmiyorum, çok moralim bozuldu.
Ya bunlar bir manda var aralarında. Bak şu manda bir tane bir siyah olan.
Hangisi?
Şu beyazın önündeki boynuzları geri.
Aa evet evet gördüm. Şimdi çıkıyor. Manda yuva yapmış söğüt dalına.
Mış.
Ama <laughs> ama
Çok açım.
ben de açım ama
Bak 2 paket jelibon yedim, çubuk yedim.
cağcı bulamıyoruz. Trafik iyice karıştı. Manda kardeş geç. Devam et.
Evet. Tamamdır abicim, haydi bay bay.
Ne oldu?
Dönüyoruz, duruyoruz, sonra yolumuza bakıyoruz. Sonra kalorifer hortumu patlamış galiba.
Ha.
Evet. Ya tam bilinmese de olaylar.
Burada cağ kebabı mı yiyeceğiz şimdi?
Allah ne bulursak onu yiyeceğiz bir tanem açıkçası. Ha böyle bırakıyorum.
Şimdi buradayız.
Bir tane.
Cihan abilerin karavanını Lokman abinin arabasına takacağız. Arabayı çekiciye yükleyeceğiz. Ve gidiyoruz.
At bu arabayı çöpe at, çöpe.
Çöpe atacağım.
Ya satacağım şimdi onu Erzurum'da.
<laughs> Abi iyi ki geldin. Bizi yoldan kurtardın. Teşekkür ederiz.
Şimdi bu arabayı Erzurum'dan satacağım. Bir tane L200 alacağım.
Devam. Yola öyle devam.
Devam. Aynen.
Aynen.
Tertemiz.
Ta şimdi karavanın dışını yıkıyor. Ben de içeri girdim. Beremi değiştirdim. Çok rahatsızdı, büyüktü. Şöyle bir şey hatırlıyorum. Biri bize mesaj atmıştı. İşte Erzurum'da bir yer varmış. Neresi olduğunu hatırlamıyorum şu anda ama eğer orayı ziyaret etmeden giderseniz Erzurum'a geri dönmek zorunda kalırsınız diye bir şey vardı. Neresi olduğunu hatırlamıyorum ama gerçekten öyle oldu. Hani Erzurum'dan çıkmış gidiyorken şu an tüm planlar böyle alt üst oldu. Tekrar geri dönüyoruz. Bu gece orada kalacağız. Yarın da herhalde Narman'a doğru yola çıkarız.
Efendim abi?
Bayağı bir gitmesi lazım.
Var. Arka boş. Gel abi. Gel gel. Gel.
Şimdi ben şuraya yine çıkayım.
Şimdi kendi oturacak zaten. Dur bakalım abi. Heh.
Efendim Şahin.
Tamam.
Efendim kardeş. Estağfurullah. Ha, estağfurullah. Tamam hacım, ben sana haber vereceğim. Oturmadı Cihan abi. Tamam abi. Dur abi şimdi bak.
Çık abi. Sen zıpla, ben de bir oynatayım.
Aynen. Ha oturdu. Tamam.
Şimdi girdi. Bakalım. Evet, temiz.
Evet. Bingo.
Çekici geldi.
Gel.
Çekici de yazıyor ki ne yazıyor?
Alabilirsin oğlum.
Kadındır diyor.
Kadın dırdırı hariç her şeyi çekerim yazıyor. <laughs> Çok iyi.
Biraz geri alalım mı ya?
Abi senin için iyi Amerikan çeker diyorlar.
Abi biz Amerikan çekeriz. <laughs> Japonca Amerikancıyı döver.
Deyip yarım saat sonra biz de yolda kalmayalım abi.
Yok kalmadı.
<laughs>
Yeni arabamız. Arkaya da taktık karavanımızı, devam.
Hadi bakalım. Tortum'a mı Oltu'ya mı?
Baba nar var.
<laughs>
O yeri öğrendik. Abdurrahman Gazi Türbesi ve neydi?
Bilmem bir şey geçit yolu mu, yol geçidi mi?
Gizemli Yol. Abdurrahman Gazi Türbesi ve Gizemli Yol'a gitmezsek geri dönüyormuşuz. Şimdi önce Abdurrahman Gazi Türbesi'ne <laughs> ziyarete gideceğiz.
Yes. <laughs> Abi resmen Erzurum'a başladığımız noktaya geri dönüyoruz şu anda.
<laughs> Hemen. Evet.
Olsun be, seviyoruz bu hayatı.
Monopoly'de bizler attık ve şey çıktı bize. Başlangıç noktasına geri dön. O yüzden dönüyoruz. <laughs> Ve Erzurum'a tekrar hoş geldik. <laughs>
Erzurum bizi geri çağırdı resmen ya.
Evet. O zaman burada size veda edelim.
Yarın arabayı yaptırıp yeni maceralarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.